Ali ile biz yetmiş dokuzda tanışmıştık. Hazal'ın Hazal'ın çekim sırasında. Biz aynı anda biz de Bereketli Toprakları çekmek için Adana'ya gittik. Onlar, Hazal'ı tam hatırlamıyorum ama yakındık birbirimize. Çünkü yapımcımız, onların yapımcısı Abdurrahman Keskiner'di. Apo, bizim Apo'muz. Apo'nun evinde oyuncu seçimleri olurdu. Ben bile karışırdım, her şeye karıştığım gibi. Ee, ya, e, filmin başrol oyuncusunu e, oyuncu seçilecekti. Aslında yetenekli bir oyuncu var dediler. Hep birlikte gidelim, onu e, onu izleyelim dediler. Oyuncu da Talat Bulut'tu. E, Talat Bulut'un sinemaya girişi öyle oldu. E, esasında Yeşilçam'da cenazelerde görüyorum, çok hüzünleniyorum. Yeşilçam'da e, tutkun bir kardeşlik vardır her zaman. E, gerçekten çok üzgünüm, çok şaşırdım ölümünü duyunca. E, insanların birbirine, yani e, Yeşilçam'da tutkun kardeşlikten e, söylemek istediğim, e, illa çalışmanız gerekmiyor. E, binlerce dostumuz var. En son e, Şerif öldüğünde dedim ki e, toplumsal sinema e, kapısını kapadık ama öyle değilmiş. Ali ile bitmiş. Işıklar içinde uyu.
Evet, ben.